Mal beni.
Kanki siz inin ben geliyorum.
<laughs> Abi sizin ben geliyorum.
Adam yok kanki.
Çok iyi ya, hep bunu istemiştim.
Ben varım ya. <laughs> Pardon.
Sen adam mısın ya?
Pardon. Ümitlendirme beni ya.
6 sistem var mı?
YT'de yayın açacak.
Ben istiyorum.
YT'den açmayacağım gibi.
İnşallah bulursun o zaman. Şakaydı.
Eyvallah abi, adamsın sen. Ben buldum buldum.
Getiriyorum getiriyorum.
Buldum da buldum buldum.
Tamam.
Lan buldum buldum.
Hı.
Tamam getiriyorum.
Lan buldum buldum. Lan buldum ama buldum.
Getireyim mi?
Oğlum sen paranoyak mısın?
Galiba getiriyorum.
Getir.
Evet.
Bulamadım, getir.
Getiriyorum.
<laughs> Bu çocuklar iyi değil ya. Oh.
Çocuklar derken.
Hepiniz.
Çocuk çocuk verelim ha. Defa kulüp giriyor musun akşam?
Benim internet 1 megabit, evet.
<laughs>
Oğlum nasıl bilmiyorum geldi. Peki akşam kulüp giriyor musun? Ben yarım adadayım.
Abi 1 megabit dedim ya.
Megabit ha.
Oğlum araba burada bozuluyor bak, ben yapmıyorum. <laughs> Araba burada sağa sola çekiyor, ben yapmıyorum.
Oğlum.
Oğlum biz nereye gidiyoruz?
Sağda basar mısın? D. Sağa gidelim sağa sağa.
<laughs> Bu adam nereye gidiyor?
Sanki sağ... <laughs> Harbi bu adam nereye gidiyor oğlum? Oo adam sıkıyor.
Aa!
Oğlum
Adam...
4.
4 mü? Aman neyin oğlum?
O 3 infosunu nereden sıktın tam olarak?
Bir tane şeydi. Kayadaki.
Baydım birine.
Evet.
Oo o da bana çaktı bir tane.
Görmüyorum ağaç var burada.
Kafa vurdu, ölmedim amına koyayım. Rabbim koruyor. Kayadaki nok.
Nok namu. Gidiyor gidiyor.
Aha nok öldü. Sanki şuradaki kayadalar. Oğlum orospu çocuk kaskımı aldı ya.
Görünmüyor buradan ya.
Bana sıkıyorlar, yok bir şey kanki. Havalar diyorum çok ısındı. Dikkat etmek lazım.
Araba araba var.
Araba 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 sık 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 sık. Bir düştü. İki düştü. Üç. Aa, dört de düştü. Temiz. Temiz. Temiz.
Çok iyi ya. Keşke bu adam gibi olsam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo. Ah, I know, I know. Ah, I'm very good player in this fucking shit game, man. I am the best in the world. Zümid is baba man. Tuk. Tuk dedik, oyunumuz ekranımız geldi. Bu evde adam var.
Boom dedik, oyun ekranımız geldi gençler.
Bu evde adam var. 1945 evde adam var olayı.
Hangi yeri tam olarak? Onu da söylesen çok mutlu olacağım.
Nereden biliyorsun?
Ama bu başka bir videonun konusu. Şaka kusuyoruz bak, hiç durmadan şaka kusuyoruz.
Ya sen bir tane. Arka arkaya işte bana.
Önümüzde adam var. Önümüzdeki evde adam var. İkinci kat. 3'e çıkıyor galiba.
Abi 3 lan 3 lan.
Vallahi ben biraz arkada kaldım.
Havan atıyorlar.
Bakıştık.
M24'ü var onun.
Benim de var. Benim eksik abi yanım var ya. Oo, hangi kalın elbisesi var bunun.
Evet. Varmış kanki.
Alın beni.
Havan top atıyorlar buraya. Bomba düştü. Evet geç. Karşı
Nerede oğlum?
Aa!
odaya geç. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bomba var, bomba yok. Geri gel.
Alan geldi alan.
Dur daha 1 dakika 18 saniye var ama.
Oğlum aşağıya gidelim. Ha, oğlum önceki alanmış ya.
Onun sikim önüme düştü.
Ama dur çık çık.
Oğlum bombayla göz göze geldim ama.
Lavuk
Biraz vurdum adama. Bekle, sıra bende. Oo, takip geldi. Yanlış yere attık oğlum bombayı.
Eyvah.
Baba 16'dayı.
O çat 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 çat. Lan.
Çatıya bomba salladım. Çatıya bomba salladım. Allahu Akbar. Patlamadı kimse. <laughs>
Oğlum. <laughs> Alana gidelim alana.
Alana gidelim. Ah ah ah, birebir takas.
Hani?
Birebir takas.
Beni baydılar.
Hangi bir smoke var mı? Bir sis var mı?
Şu evde.
Bir sis, sis, sis bir şey. Atın, ölüyorum.
Oo.
Oo, işte bu kadar. Beni tut çabuk. Oh my god. Eller alev aldı beyler. Kendinize çok dikkat edin. Ananı sikeyim. Alandan yiyeceğim.
Oğlum alana gitmemiz lazım.
Var mı kitin?
Dönüyorum. Dönüyorum, dönüyorum. Sefa sen adamsın Sefa.
Burada adam var mı benim önümde? Bilen var mı?
Sefa alan. Gerçi benim alan çantam var.
Var var var. Geçti bir tane smoke orada.
Sefa alana git. Alan çantamı unuttum, pardon.
Ha.
Aleykümselam baba 16'da hoş geldin.
Önümüze verdi ama smoke bakır. Oğlum biri daha indi ama.
Takibin için teşekkür ederim.
Adamlar geliyor. Burada adam var mı burada?
Çık. Bilmiyorum şu duvar var büyük ihtimalle.
Oo, biraz sıkıntı. Yetişebileceğim mi? Yetişebileceğim mi? Yetiştim.
Adam duvarı smoke içi smoke.
Direkt solumuz olabilir.
Ölmüyor adam, niye ölmüyor bu?
Arkamdan mı yiyorum?
Nerede ya? Sola göremedim. Adamı göremedim.
Şu duvarın orada var.
Eren bak bir duvara. O Eren şey geldi. Sağdan gördüm.
Bak. Bak temiz. Temiz temiz temiz.
Sanki çaldım birini neyse.
Helal lan.
Oğlum ne yaptım lan?
Birine bir tane elma attın. Birine bir tane attın.
O evdeki galiba.
Abin vurmuş. Abin vurmuştu ona. Ben vurduğumu çaldım neyse.
Abinin.
M24 mi Kar 98 mi?
Kanki oyun bitti. Ne M24 ne kar 98 ama.
M24.
Ne bileyim kanka.
M24 M24 sen al.
<laughs> 13 kaldı. Bugün ikinci win'i çıkaralım bari ya.
Kanki gördüm şurada bir var. Şurada bir var.
Nerede bu?
Oğlum bu silah ne kanki? Benim elimde kaldı bu MK12. Ne salak bir silahtı. Yeleğim kırık ya.
Sağ. Benim de kalbim. Pardon.
Ayda
Aa, önümüz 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 önümüz.
Eyvah.
Önümüzde al.
Aa.
Bayılttım.
Çektim baygını. Biri daha var.
Daha var orada.
Arkada sıkıyor, arkada sıkıyor şu an.
Var var.
Arkadaş nerede?
Kayada. Hop onu da bayılttım.
Alan dışı kaldık. Ananı sikeyim.
Oğlum, koşan var, koşan var bir tane.
Şuradan geliyor.
Koşuyor lan.
Şu, aynen koşuyor. Yakın yakın yakın, kulübe kulübe kulübe.
Kulübeyi yaktım. Yandı yandı yandı. Kulübe yandı.
Ha, arka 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 gelmiş. Geldiğimiz yer gelmiş. Arka arkada da beyler biri. Direkt arka.
Helal.
Ne oluyor birader burada?
Kanka Sefa şura.
Neredeyim amına koyayım? Oğlum alan dışına çıktım. Ne oluyor oğlum? Nereye geldik amına koyayım?
Tam bekle. Arka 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 geliyor bak.
Tepe tepe.
Bekle.
Smoke var mı ya? Öldüm ben kanki.
Sefa tut beni. Sefa.
Nerede nerede?
Abi biz ne oynuyoruz ya?
Soldan sıkıyor amına koyayım. Sol şu kaya sıkıyor.
Tepeyi gören var mı?
Sol var, sol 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 sol.
Sağa git. Bak
Şurada mı? Duydum orayı.
bu ne amına koyayım ya? Bir arada kaldık. Bok gibi yerde kaldık.
<laughs>
O ikinize mi bayıldınız lan?
Yok.
Evet.
Arka yeri amına koyayım.
Gördün.
Bu sefer karşıdan sıkıyor. Saçma sapan.
Çok iyi. Ah lan.
Ah lan. E ne yapacağız orayı?
Kanki 7 kişi var. Smoke varsa bir tane smoke salla. İkisini de kaldı.
Smoke yok ya. Adamda varmış lan.
Direkt koş ya ya da. Direkt koş Sefa'yı tut.
Çabuk.
Adamın smoke alamadım.
Ziya'yı tut, benim canım az, Ziya'yı tut.
Direkt.
Ben can giderim.
Tam Sefa'ya git. Sefa'ya git.
Tut önce Sefa'yı.
Oğlum kime tutacaksın?
Smoke sekti ya.
Bir tane daha ataydın keşke amına.
Direkt beni tutmanız lazım.
Atacağım diğerini de.
İyi iyi. 3 kişi var.
Elini baymışlar.
Aa götten yedi.
Oo.
Harbi götten yedi.
Oo.
Sefa'yla bayıldı ya.
4 saniye alan.
Yürü yürü.
Sefa'yı satayım mı yani?
Sat sat ölürsün.
Yürü yürü.
Sat sat oğlum, 4 saniye alan var ya.
Lavuk görecek beni ya.
6 kişi kaldı. 2 siz. Sefa olacak, 5 kalacak. Ya 4'e 1 ya 3-1-1.
Ölüm ya. Yakın şu an lavuk.
O adam bu oyunu kazanacak.
Aynen.
Benden de mesele.
Çok iyi. Yukarıda. Yukarıda. Tepeyi gördün.
Gördüm. Öldü o.
Tepe bakıyorsan tepe bak.
Tepeyi gördün mü?
Gördüm gördüm.
Sağ eyvah.
Sağdan sağ var sağ var sağ var.
Yapacak bir şey yok kanki.
ES'ydi o da ya.
Nasıl lan? Bunlar ayrı takım mı?
Lavuk ES'ydi var ya.
Bok gibi yerde kaldık ya.
Aa, herkes tek kalmış lan.
Oo lan lavuk maymunluk yaptı.